Ey maşallah be. Gerçekten güzel yağıyor arkadaşlar hava. Yağmur. Cenab-ı Mevlam dört ayaklı kullar için yağmuru veriyor. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar artık okullar, bildiğiniz gibi okullar açıldı. Abdullah okula gitti. Sabah akşam koyun mesaisi işinden sonra hep bende. Yapı yapmış yok. Çocuklarımızın önce eğitimi, sonra önce sağlığı, sonra eğitimi. Yani elektrik bölümünü okuyor. İnşallah kafası iyi olur da hani üniversiteye de gider. Yani istediği mesleğin en üst seviyesine çıkması için elimden geleni yapacağım. Ama okuması da artık yapı yapmış, başka bir şey yok. Ya bir başkasının içinde çalışacak ya da bu işi bizim şu anki yaptığımız iş yapacak. Ama benim şeyim kendi yapsın bu işi, hayvancılığı bir başkasının içinde çalışmaz. Çünkü çalışmayla şu şartlarda hayatta hiçbir şey yani elde edemeyiz insanlar. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar sabah saat altıdan yediye kadar güzel yağdı hava. Bir hafta sonra aynı buralara çıktığımda, çektiğim zaman yaylanın içi nasıl değişecek? Yemyeşil olacak. Özellikle şu su yataklarında olan yerler kuruydu. Sular kurumuştu. Oralar bak hemen kendini göstermeye başladı. Yavaş yavaş yeşillenmeye başladılar. Burası neresi? Yeni gelen arkadaşlar için söyleyin. Burası Konya Bozkır Çağlayan Çat Yaylası arkadaşlar burası. Yani Çağlayan şu an ismi öyle, bizim esas köyümüzün ismi Çat. Yani Çat olarak kimse bilmez. Sadece resmiyette Çağlayan diyerek geçiyor. Konya Bozkır Çat dedim mi yani bilmeyen yoktur. Çağlayan dediğin zaman ora neresi, nerenin köyü diyorlar bazen. Paşa dayım ineklere daha yeni sürüyor.
Ha, ilerideki iki tane kişi, kişi geliyor insanlar. Onlar da inekleri bu tarafa sürüyorlar. Sol tarafa sürüyorlar. Buzavları sağ tarafa sürüyorlar. Emiş Hanım da buzağı çevireceğim diye uğraşıyor. <laughs> Herhalde birbirlerini kaybetmiş buzavlar.
Şu anki bulunduğum yerde şey arkadaşlar, su deposunun çatısına çıktım. Zehri. Zehri. Vay aslanım vay. Tüylerini atıyorsun lan. He? Hmm. Dur tüyünü aşağı in senin bir. Gel gel. Tek elimle olmuyor, dur telefonu kapatayım.
Hava serin olduğu için koyun yatağa gidesi yok. Yayıldığından da değil bak. Geziyor. Tırr, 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 gel, nereye gidiyor? Tırr. Evet arkadaşlar. Artık sabah akşam mesaisi bende. Abdullah okula başladı. Cumartesi pazar yine Abdullah gider. Haftanın beş günü ben gitmek zorundayım artık. Çünkü dedim ya, bu iş yalnız işi değil. Hayvancılıkta illaki yanında bir tane birisi olacak. Yani tabii kendi çocukların olabilir. Ve hatta içinde birinin hani otuz kırk tane de başkasının olabilir. Bir işim olduğu zaman yani o arkadaşlar keşik yapabiliriz. Yani bizim burada keşik diyorlar yani. Benim koyunum var, gidiyorum. Başka bir arkadaşım var otuz kırk tane. Yani hayvan başına mesela on taneye bir gün. O şekilde keşik diyoruz biz burada. Zehirim de burada bu arada tüylerini atıyor değil mi Zehirim? He?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gölde koyunu böyle gidiyoruz yani burada dümdüz. Yani koyunun önüne atacak bir taş bile bulamaz. Garip. Efe burada yorulmandır ha. Her tarafı görüyorum. Garip burada. Güdek de koyunun arka, aşağı tarafında. Babi ile Zehir de burada. Zehir gene bir şey bulmuş, onu kazıyor yerde. Kendine uğraşacak bir şeyler buluyor. Genç Osman. Evet arkadaşlar bak burada küçük bir obruk oluşmuş. Ha, burada normal bir şey bu gölün olduğu yerde. Çünkü buraya kışın kar suyla su doluyor. Ve Haziran'ın yirmi beşi gibi Temmuz ayı gelmeden çekiliyor su. Yani gidiyor bu düdenlerden gideri çok buranın çok fazla. Ondan dolayı yani böyle bazı yerlerde böyle küçük küçük obruklar oluşuyor. Şimdi bu küçük ama Hani bir yıl sonra baktığın zaman bu biraz daha genişliyor. Ondan sonra buradan bir gider buluyor. Yani burada demek ki altına bir gider buldu ki o yüzden çöktü burası. Yani altının suyla beraber altının toprağı boşalıyor. Ondan sonra böyle çöküyor. Obruk oluşuyor. Hani bir sene sonra belki daha bunun belki ya iki kat olacak ya üç kat olacak. Bu şekilde büyük bir şekilde olacak. Bu koyunun önünde yayılan koyunlar var ya, koyun dönüverdi mi hemen öbür tarafa öne geçmek için ağzını yere sunmadan geçiyor.